Herkese merhabalar. Bugün sizlere milyonlarca öğrencinin sorunu olan paragrafta net arttırabilecek, derece yapabileceğiniz bir kitap önereceğim. Dilerseniz çok geçmeden videomuza geçelim. Evet, biliyorsunuz ki paragraf denilen lanet bütün öğrencilerin çok büyük bir sorunu haline geldi. Ve bu paragrafı halletmek için belirli kitaplar öne sürülüyor. Ama bu kitapların bazıları gerçekten de kötü oluyor. Ya çok zor oluyor ya da çok kolay oluyor. Tam olarak Ö S Y M tarzında bir kitap size sunmak istedim. Kitabımızın ismi Hız ve Renk Yayınlarından Paragraf Hız Soruları. Bu kitabı T Y T'ye, A Y T'ye, K P S S'ye, ALES'e ve D G S'ye hazırlanırken kullanabilirsiniz. Bu, burada yazmıyor ama bunu, bu kitabı L G S'ye de hazırlanırken kullanabilirsiniz. Paragrafta aynı konuları içeriyor zaten. Kitabımızın amacı bizim kavramamızı, okumamızı, anlamamızı, tanımlamamızı, düşünmemizi ve hızımızı arttırmak aslında burada. Kitabımızın yazarı ise Göksu Çetin. E, şimdi de biraz bu kitaptan en iyi şekilde yararlanabilmemiz için neler yapmamız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki T Y T sınavında gerçekten de çok büyük bir süre sıkıntısı var. Ve bu süre sıkıntısını bizim yenebilmemiz için kronometre tutarak paragrafları çözmemiz gerekiyor aslında. Ve bu kitapta tam olarak ona entegre olarak yapılmış, hız testleriyle donatılmış. Yani bu hız testleri nasıl? Size biraz anlatmak istiyorum hemen. Mesela burada belirli süreler belirtiyor. Mesela burada demiş ki bu testin çözüm süresi yirmi dakikadır demiş. Kaç soru var testte? yirmi tane soru var ve bu yirmi tane soru, yani her soruya bir dakika ver, verilmiş olduğu anlamına geliyor bu. Aslında T Y T sınavında da bu böyle. Yani kırk soruluk bir Türkçe sınavını bizim kırk dakikada, kırk beş dakikada çözmemiz gerekiyor. Çünkü matematik denilen bir ders olduğu için ona altmış dakikamızı, elli dakikamızı ayırmamız gerekiyor. Bu yüzden Türkçeden bizim zaman kazanmamız gerekiyor aslında. Burası da böyleydi. Size bir de, e, kitabın sonunda bulunan kelimelerden bahsetmek istiyorum. Kitapta, e, her kitapta, her paragraf kitabında olmayan kavramlar sözlüğü kısmı koymuşlar. Bu kavramlar sözlüğünü testleri çözerken diyelim her gün kırk tane soru çözüyorsak eğer her gün on tane de kelimeyi buradan okuyabiliriz mesela. Bu şekilde hem kelime dağarcığımızı arttırabiliriz, hem Türkçemizi geliştirebiliriz, hem de paragraflarda çıkabilecek kelimelere karşı duyarlı olabiliriz. Onları önceden bilebiliriz. Ee, anlatabilecek var mı diye düşünüyorum başka bir şey. Sanırım başka bir şey yok. Ee, bu şekilde kitabımız. Dediğim gibi T Y T, A Y T, K P S S, ALES ve D G S'ye hazırlanırken bu güzel kitabı kullanabilirsiniz. Size derece getirir. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Sosyal medya hesaplarımı aşağıya bırakacağım ve, e, bana oradan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum herkese.